Şu an Ankara'dayız. Çorumlu Amir'in evine geldik. Bakalım Amir nerede yaşıyor? Birlikte ziyaret edelim. Zil basmıyor. Zor basıyor.
Polis, aç kapıyı.
Oo Yasin.
Selamünaleyküm.
<laughs> Vallahi sen kral.
Amir kardeşim nasılsın?
Vallahi eyvallah Yasin canım, iyiyim ben.
Adamdaki rahatlığa bak, pijamalarla karşılıyor bizi.
Sen ne <laughs> E ne yapıyorsun?
<laughs> Amir evini gezmeye geldik.
Nasılsın? Ne var ne yok?
Böyle sanki yani ilk defa geliyormuş gibi yaptım. <laughs>
<laughs> Yok ya. Gezmeyin gezmeyin de çünkü yani şey ya.
Ne?
Yasak gezme.
<laughs>
Yok ya, gezin gezin, senin canın sağ olsun.
Amir hemen evi tanıtmaya başlayalım.
Şunu bir giy. Şunu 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 bir giy.
Eyvallah. Agamın esrarı sarılmış.
E ya yok, onu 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 onu, onu bir giy öncelikle.
Hemen başlayalım.
E ne yapıyorsun Yasin? Öyle mi?
Hemen başlayalım aynen. Millet çünkü merak eder. Burası hiçbir şey.
Hiçbir şey değil. <laughs> Şimdi ben aslında bu evimde en çok sevdiğim yer salon arkadaşlar.
Salondan başlayalım. Salon. O zaman salondan baş.
Salon. O yüzden biz bir ilk önce biz salondan başlayalım ve kalk ulan benim babamın koltuğundan dermişim.
Sen önden buyur o zaman.
Oğlum sen ne işin var lan orada?
Hoş geldin abi. Hoş bulduk. Hoş geldin.
Muhammed, Muhammed, Yasin, Yasin, Muhammed, Muhammed, Yasin, Yasin, Muhammed, Muhammed, Yasin.
Merhaba. Merhaba abi. Memnun oldum.
Muhammed'e bir ya Yasin'e bir Muhammed der gibi, Muhammed'e bir Yasin der gibi oldu.
Böyle bayağı bir şey oldu ya. <laughs> Şimdi Yasin şöyle, şurası, ışıklar
Işıkları
Kanka ben oturuyorum burada.
hepsi bu ya kadar. Yani böyle çok da fazla bir ışık yok vallahi. Başka?
şöyle bir üç yüz altmış Uğur bir göster etrafı.
Salonumuz, burası salonumuz.
Evet. Çorumlu Amir'in salonu.
Evet, benim arkadaşlarım şu anda.
Vay, şöminen de var la Amir.
Ya şimdi bu süs ya. Hayır.
Vay.
Hayır, bu süs sadece, baksana. Aslında hiçbir şey.
Süsmüş şömine sonuçta.
Ha?
Süsmüş.
Bak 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 izle izle izle.
Amir bir yakasına. Patates gözlüyor Amir orada.
Dur dur bir izle izle bir izle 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 izle. İzle. Lan.
Öyle yapma, öyle yapma. Işığı söndüreyim.
Oğlum niye bir şey yanmıyor ki oradan? Dur. Dur la.
Işığı söndüreyim.
Dur dur dur.
Işığı söndüreyim mi bak öyle.
Görüyorsun ne?
Vay. Şş, Amir.
Tam zengin modu değil mi?
<laughs> Aynen.
Tam zengin modu der mi dermişim.
Yasin Amir gözüküyor mu şu an?
Gözük. <laughs>
Yok. <laughs>
Ya. Ya.
Öyle ya Yasin. E sen ne yapıyorsun kanki ya?
Vay be.
Ne var ne yok?
İyi Allah şükür, ne yapalım.
Dur ben kapatayım da bunu.
Aynen.
Şimdi artık gitti.
Video çekmeye devam. Geldik seninle bir video çekeceğiz yarına.
Vallahi öyle mi? Estağfurullah kral, estağfurullah. Biz biz zaten her zaman beraber, beraberiz her zaman.
Burayı falan hep sen döşedin değil mi?
Şimdi buraları normalde ben bir de benim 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 bir ev arkadaşım da var.
Evet. Ha.
İşte biz beraber buraları yaptık ama bildiğin var ya, her şeyi tek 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 biz kendimiz hallettik.
Ev arkadaşıyla.
Yani her şeyi biz, inan şu boyasını bile benim ev arkadaşım yaptı.
Süper. Hadi ya.
Tabii lan, her şey her şey.
Boyayı da kendiniz yapıyorsunuz yani.
Yemin ederim bak, her şey her şey her şey.
<laughs>
Bak ne bu? Bu ne? Ya bu görüyorsun değil mi?
Vay gel gel. Uğur sen niye orada kaldın ya? Oğlum gelsene adamın şeyini çek.
yüz bin plaketimiz ya.
Geliyorum. yüz bin baba nereden atlıyor bak.
yüz bin plaketimiz bugün.
yüz bin plaketi.
yüz bin plaket ya. Ama bu da ta kaç olacak olacak bırak.
bir milyonda inşallah olur hacı abi.
bir milyon da olacak, on milyon da olacak. yüz milyon zor göremeyiz onu da.
yüz milyon zor canım.
<laughs> Olmaz.
PewDiePie göremedi daha yüz milyonu.
Ya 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 vallahi la.
Balkon şurası galiba.
Balkon orası da ama şu anda çok soğuk ya. Yani şey yapmayın, çıkma yani.
Yani bir görelim yeter.
Bence dışarı falan çıkma yani. Havalar acayip soğuk.
Yok canım, çıkmayacağız.
Hı?
Görelim yeter.
Öyle mi? Ha, görelim yeter.
He. Burası balkon. Vay, barbekü yerin bile var ha Amir.
Vardı ama ya bunlar hepsi süs ya. Boşu boşuna vallahi la. Ben sana söyleyeyim ya.
Diyorsun. Barbekü yapmıyor mu hiç?
Yok hiç yapmıyorum ki evde. Boş duruyor orada. Ama diyeyim ben sana. Dur şimdi şöyle bir düz olsun da.
Karton piyerler falan da iyi ya Amir. <laughs> Evet.
<laughs> Bak bir de bir de bak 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 İzle bir izle izle. Bir açamadık ki şunu.
Vay Amir. <laughs> Aynen.
Adam gör adam. <laughs> Adam gördün mü? Tamam değil mi? Yoksa biraz daha şey yapsın mı?
Tam kendine göre yapmışsın. Yo yo tamam.
Tamam.
<laughs> Tamam kalsın.
Çalışıyor mu hepsini bir kontrol et.
<laughs> Efendim?
Diğer
Çalışıyor mu hepsini bir kontrol et.
Ya kontrol edelim.
diğer odaları da bir görelim o zaman.
Öyle mi?
Ha, burası senin toplantı masan mı?
Yok ya bu toplantı masası değil. Bu şey masası ya. Yemek masası.
Yemek.
Ee, burası yemek masası. Bir de ben sana ne gösterebilirim şimdi burada başka? <laughs>
<laughs> Havasına, havasını atacak ya.
Başka gösteremem. Yok estağfurullah. Hiç.
Biz yirmi metrekare ofiste çalışıyoruz. Amir'e bak, Amir'e bak.
Vay gören ne adam. Ya öyle bir şey olur mu? Hayır ya. Bakayım başka bir şey yok ki burada. Ee, ben sana başka burada ne gösterebilirim?
Televizyonu göster. Kanallar var.
Bu bir televizyon.
Kanalları var.
Bak bu <laughs> kanalları var. Onlar onlar var. Hadi gel o zaman biz şu yan tarafa da geçelim.
Aynen. Bura tuvalet. Küçük bir tuvalet var burada.
Burada bizim bir misafir tuvaletimiz var mesela burada. Şöyle bizim misafir...
Bu tuvalet.
Aa bakma o tuvalet biraz pis dermişim. Yok la öyle bir şey yok. Ee, bizim misafir tuvaletimiz var burada şöyle.
Hı hı.
Ee, bir de bizim mutfağımız var hemen bu sağ tarafta ama e, bizim mutfağımız şu anda müsait mi? Çünkü benim e, diğer ev arkadaşım...
Bize yemek hazırlıyordu ya Amir.
La oğlum siz yeni... Bir de e, bakayım. Bir de bizim mutfağımız öyle.
Vay. Mutfakta güzel ha Amir.
Değil mi?
Sen bize ne yemek hazırlıyordun? Onu da göster.
Tavuk. Tavuk, tavuk. O
Dedim ki Amir bak geliyoruz dışarıdan yemek, dışarıdan dedim yemek söyleyelim.
çok mükemmel.
Yok dedi ben yapacağım. Oğlum dedim zehirlenmeyelim falan. Çok iyi yapıyorum dedi bakalım.
Ben kendim yapacağım dedim. Çad yemeği dedim. Çok mükemmel bir şey yapacağım var ya.
He çat, çat yemeği mi?
Bir göreceksin. Ya göreceksin ya.
Valla yemeği alalım Uğur kardeş.
Göreceksin, göreceksin. Çok mükemmel bir şey geliyor.
Aç bakalım hafiften.
Öyle mi?
Yansıyor ya.
Ya işte daha daha yani işte çad yemeği değil işte çad yok hiçbir şey yok içinde.
Çat yemeği. Peynirli falan bir şey mi?
Doğal.
Nasıl hiçbir şey yok oğlum?
İşte yani her şey var işte orada. Ne ne bileyim tuz var.
He. Tuz var. <laughs>
Tuz bir de bir çad biberi de var mesela orada ama var ya çok mükemmel bir çad biberi biberimiz var orada.
Acı mı?
Tabii acı ama çok mükemmel. Çok farklı bir tadı var yani.
Oğlum midemizi kötü yapmasın.
Dur baksana bir istiyorsan.
Oğlum ben kötü oluyorum acıda.
Daha hiçbir şey olmaz sana.
Ha, ama sonra söylüyorum. Dur.
Dur lan dur dur dur. Oğlum dur.
Dur bekle, dur dur bir saniye. Var ya acı çok sert. Neyse hadi bak.
Harbi mi diyorsun lan?
<laughs> Ya ya yok la şaka. Hayır yok yok şaka hayır.
Dur oğlum, hepsini ağzıma atacak halim yok.
Hayır yok yok at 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 at. Yok vallahi inan yok at at da bak ya hiçbir şey olmaz sana vallahi.
Aga saç. Oğlum bak mide rahatsızlığıyım ben. Dur bir dakika bir.
Oğlum hiçbir şey olmaz sana.
Oğlum dur lan.
Nasıl?
Amir bu ne zehir lan?
Hiç mi? Hiç mi beğenmedin?
Oğlum zehir lan bu. Püh.
Beni kırdın be Yasin. Beni kırdın.
Püh. <laughs>
Ha, oraya tükürme lan. Oraya mı tükürdün?
Evet evet buraya tükürmeyecektim.
Oraya mı tükürdün abi? Yok şaka.
Oğlum zehir bu. Sen bunu mu koydun bize?
Valla. Ama rahat ol ya. Sen bu yemeği ye.
Uğur sen bunu yiyemezsin.
Niye?
Aa, bu şeye benziyor.
Çok mu acı?
Indukare var ya, dehşet acı.
Hmm. Ha, dead, dead sauce mu?
Oh, ha.
Indukarelerin var ya böyle acıları. Ona çok benziyor.
Tamam ha işte şu şey diyorsun ha. Evet benziyor.
Kare.
Oo, evet. Yakın bir şey.
Biz bunu yersek bayılırız bu akşam, söyleyeyim ben sana.
Yok hiçbir şey olmaz, rahat ol. Çok mükemmel bir şey geliyor.
Çok koymadın inşallah.
Yok çok fazla koydum mu onu biraz düşünmem <laughs> lazım. Bir şeyler koydum ama çok mu az çok mu fazla hiç hatırlamıyorum.
Harbi mi?
Yok hiçbir şey olmaz, sen gel. Şimdi burada
Demin de hiçbir şey olmaz dedim bak. <clears throat> Oğlum zehirmiş bu ya.
burada çok özel bir yerimiz var orada.
Vay. Oda içinden oda çıkıyor. Alaaddin gibi adam.
Eğer ben <laughs> eğer şimdi ben seni bu odaya sokarsam yani önemli bir şeyler olacak orada, gel.
Evet. Diyorsun.
Yok. Burası boş bir alanımız var şöyle. Bunu da e, benim çekiyorsun değil mi?
Bura ne bura tam olarak?
Benim ev arkadaşım yapmış.
Yok tam olarak.
İnan ama çok güzel oldu. Bilmiyorum bak boş duruyor bak. Biz bu evdeyiz. Bir senedir burada hiç oturmadım ben.
Öyle duruyor diyorsun.
Tabii bir senedir inan hep boş böyle. Ben burada hiç ama hiç oturmadım. İşte o belki bazen işte şey yapıyor falan da burada ama yani benim pek bir işim olmuyor yani burada. Ee, öyle.
Hmm. Ya burası geçiş odası mı artık ne diyeyim yani?
Gel. Yani sen şöyle bir gel. Gel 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 şöyle bir.
Ah, kral koltuğu diyorsun.
Otur bir şöyle bakayım. Otur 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 otur.
Kral koltuğu diyorsun.
Otur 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 otur. Ben bir döndüreceğim.
Vay Amir.
Dikkat et. Dikkat et sen bir.
Tamam tamam çarpmadı çarpmadı.
Ha, çarpma da oraya. Dikkat et. Çünkü burası önemli.
Vay be iyiymiş. İyiymiş lan.
Çok önemli bir yer orası.
Oğlum dur başım döndü.
Döndür dön dön dön. Hiçbir şey olmaz sana, sana bir şey sana bir şey olmaz Yasin.
Yok lan yok dur dur. Oğlum sana lan dur oğlum.
Sana bir şey olmaz oğlum. Dur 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 son kez ha. Dur dur son kez.
Sana bir şey olmaz.
Son kez daha dur.
Ay fenalaştım Amir.
Dur dur dur. Durma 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 dikkat et.
Tamam lan tamam.
Dur dikkat et lan. <laughs> Çarpma.
Tamam.
Tamam mı? Nasıl?
Ay. Evet. Amir'in <laughs> seni
<laughs> Kafam da döndü. Kafam valla.
Kafam döndü. Evet çok gereksiz bir odaymış. <laughs> Fark ettim.
Yani de <laughs> İsmail olan olan İsmail.
Oğlum insan buraya stüdyo bir şey yapar ya.
Bu odayı neden yaptım bak? Ben sana yapma dedim bak. Burayı yapma dediğim halde neden yaptın oğlum?
<laughs> Çok aynı stüdyo falan yapsaymışsın daha iyi olurmuş.
Tabii ki değil mi? Yani bildiğin bomboş yani duruyor.
Ee, aynen. Oda içinden oda çıkıyor. Bakalım.
Bir de buradan başka bir yere daha geçeceğiz.
Bakalım daha nerelere gideceğiz.
Dur orayı ben açayım.
İşte bizim ışıklarımız var burada öyle.
Aa, vay stüdyo ışığım var Amir.
Şu odada. Var da işte boş duruyor. Yani ben yani ben bunları çok nadir kullanıyorum ya. Böyle çok fazla değil yani. Hani böyle böyle bazen ara sıra kullanıyorum.
Burası da beraber kaldığın arkadaşların odaları.
Efendim? Beraber kaldım arkadaşlarım orada odalar evet.
Beraber kaldığın arkadaşların.
İşte bu da bizim arkadaşlar.
Bunu ne için kullandın bunları?
Şimdi ben bunları böyle bazen bazen çok geç saat çok geç saatlerde şey yaparken, çekim yaparken kullanıyorum ama böyle çok çok fazla değil ya, böyle çok nadir yani kullanıyorum ben bunları.
Çekim yaparken. Ha.
Bir de bizim bu yan tarafta da benim bir arkadaşımın bir bir odası daha var ama sanırım yok.
Hı hı.
Şu, şu anda yok o da.
Kaç oda var lan burada? bir, iki, üç, dört.
Üç tane, üç, üç.
dört tane oda mı?
Üç tane. Ya işte yani aa, dört tane say sayılır.
O ara geçişi saymazsan.
Tabii tabii yani işte üç bir de onayla be, beraber işte dört oluyor.
Ora, orada aynen.
Bir de çok önemli bir şey göstereceğim şimdi size.
Hı.
Çok güzel bir banyomuz var.
Evet, banyoyu görelim o zaman.
Banyo var ya.
O, o banyoyu en son yapalım o zaman madem çok güzel. Diğer odaya da bakalım.
Öyle mi? Yani çok güzel derken yani.
Burası senin odan mı?
Ha? Hangisi, burası mı? Tabii tabii.
Sen nerede kalıyorsun?
Tabii tabii. Gel gel.
Sen burada.
Tabii tabii. İşte biz de bu odadayız ya.
Vay, kralın odası tabii.
<laughs> Kralın odası.
Dev gibi. Aynen.
İşte çok büyük değil mi ya? Bir de hem hem bir de ee, burada da boş bir balkonumuz da var burada da ama yani balkonda pek bir işim yok orada ya.
Bayağı büyük.
Hani böyle çok fazla çok durmuyor.
Evin her yerinde üç tane balkon var lan evde.
Ha? Üç tane balkon yok.
üç tane.
Bizim bu evde kaç tane balkon var bilmiyorum. Dört tane var.
Oğlum dört tane var.
Yok üç ya dört. Dur bir saniye. Ha, hiç saymadım ya Yasin.
Bir orada, bir ara geçişte, bir salonda.
Dur burada bir. Dört tane var burada.
He.
Dört. Aslında dört mu? Dört balkon var. Dur şurada bir balkon daha. Puf, benim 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 başım döndü. Dur burada bir, o boş alanda iki. Bir de mutfakta da aslında var bir tane yer orada.
Hı hı.
Üç, dört tane balkonumuz var aslında. Evet.
Vay be.
Ya işte bizim evimiz bu Yasin.
O zaman bir de en son banyoyu görelim bakalım.
Tabii tabii.
Çok methettin.
Banyo. Şimdi banyo çok güzel dedim ama e, bana göre güzel çünkü açıkçası çok güzel ama çok gereksiz büyük.
Diyorsun.
Çok gereksiz büyük. Lan benim donum orada. <laughs> Donumu saklayayım. Çekme lan. Benim donumu çekme, tamam mı? Yok ayıp ediyorum ya. İşte Yasin.
Evet.
Bildiğin
Bayağı büyük lan.
değil mi? Evet, koskocaman yani.
He.
Böyle acayip büyük ama işte pek bir işimize yaramıyor ki.
Oo, jacuzzi'si
Yani banyoda bir insan.
Hı?
var.
Şimdi jacuzzi de
Vay. Amir
Jacuzzi'si var.
de
masajlı hem de masaj yazıyor.
<laughs> Ya.
Şöyle bir jacuzzi'miz olmadı be.
Bak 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 ne diyor, bizim ev şakası olmadı.
Hey. Ve bunun dışında başka bir iş yapıyor mu Amir? Fenomenlik dışında.
Tabii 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 yapıyorum. İşte şey yapıyorum abi. Ticaret de yapıyorum ben.
Ticaret yapıyorsun.
Tabii tabii. Evet, evet yani böyle
Süper. Valla hem ticaret hem bu işleri kovala.
değil.
Biz bu işleri zor kovalıyoruz iki kişi. Adam hem ticaret yapıyor hem bunu yapıyor.
Allah biraz öyle.
Güzel.
İşte ticaret yapıyoruz yani valla.
Vallahi ben çok beğendim aga. Güle güle otur.
Valla öyle mi harbiden?
Aynen çok beğendim.
Çok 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 sağ olasın ya sen.
Ben biraz böyle müteahhit kafasında bakıyorum ama.
<laughs>
<laughs>
Gel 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 gel.
Karton piyerleri kaça yaptırmıştır diye bakıyorum şöyle.
Başka sana ben burada ne gösterebilirim biliyor musun Yasin?
He, daha ne olacak evin içinde?
Allah öyle mi? Burada başka da bir şey bir şey yok ya. Yani böyle çok da başka gösterecek bir şey yok.
<laughs> Ekstradan bir oda daha mı var böyle, gizli geçit mi var, ne var?
<laughs> İşte o. Dur başka başka sana ben ne gösterebilirim burada? Başka bir şey gösteremem ya Yasin.
Aynen bana da öyle geliyor.
Değil mi? Bak ya.
Evet.
Peki harbiden harbiden benim evi beğendin mi?
Arkadaşlar. Çok beğendim.
Vallahi harbiden.
Vallahi çok beğendim. Ya İstanbul'da böyle bir evi kiralamaya kalksan sekiz dokuz bin lira İstanbul'da.
Güzel mi ev? E orada çok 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 fazla yüksek ya.
Aynen. Ankara ucuz yani.
Tabii yok ya, tabii ucuz. Üç falan yani burada.
Ankara güzel.
Ucuz ucuz tabii tabii.
Ama işte burası da arkadaş her yere uzak ya.
Bizim burada ucuz. Kim sana dedi? Ne? Uzak. Oğlum sen şu anda var ya Ankara'nın tam merkezindesin la.
E uzak da. He.
Ne biliyorsun?
Diyorsun.
Hayır sen şu anda var ya Çankaya'dasın. Bildiğin var ya en merkezi yer ki zaten.
Hmm.
Burası.
İşte ne bileyim ben Ankara'da bana her yer yabancı geldiği için <laughs> her yer uzak geliyor bana.
Her yer yakın oğlum. <laughs> Ha yok yok ama inan bana sen şu anda çok doğru bir semttesin yani.
Hmm.
Öyle Yasin.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Amir'in evini gezdik. Sağ olsun kapılarını bize açtı. Bro teşekkürler.
Her zaman her zaman gel ya Yasin'cim.
Şimdi Amir'in yemeğini yiyelim. Bakalım bir iki güne benden video gelmezse bilin ki yemekten zehirlendik. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abisinden.
Görüşürüz.
<laughs>